Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Koyu renkte çok ne olduğu anlaşılmayan bir model ama aslında çok güzel bir model. O yüzden bugün sizinle beyazla öreceğiz bunu. Bu modelin örümüyle karşınızdayım. iki buçuk milim tığ ve makasım var. Bir de beyaz renk ipim var. Şimdiden başlamadan sesim için özür diliyorum. Birazcık yaz nezlesi olmuşum. Yine de videomu çekmek istedim. Çünkü ben her gün video yayınlıyorum. Yaklaşık üç aydır. Bunu aksatmak istemediğim için bugün de bu sesle karşınızdayım. Şimdiden kusura bakmayın. Evet, zincir çekerek başlayacağız arkadaşlar modelimizi uygulamaya. Yani e, zincire bir sayı şöyle bir otuz çekelim. Ben bir modele göre söyleyeyim sonra size. Şöyle otuz tane oldu benim. Şöyle bakıyorum. Yani otuz beş yapayım onu. Aynı olmuş olsun. otuz beş zincir çektim arkadaşlar. Şimdi şuradan ilk kurulum aşamasında üç kat gibi duracak bu ama aslında iki kere de model tamamlanıyor arkadaşlar. Birinci yeri yaptığım için şöyle e, sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuradan hatta yedincinin içerisine şöyle geliyorum. Bir sık iğne yapıyorum. sekiz de yapabilirsiniz. Daha uzun da olabilir. Hatta sekiz yapalım. Bakın şöyle daha uzun olsun. sekizincinin içerisine bir sık iğne yapıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı sık iğneyi battığım yere bir daha batıyorum arkadaşlar. Şu küçük halka elde ettim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Şuradan da altı tane sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncının içerisine yine bir sık iğne yapıyorum. Yani şurada da altı zincir atlıyorum. Burada da altı zincir çekerek ilerliyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine o sık iğne yaptığım yere batıyorum. Bunlar modeli kuracağımız yuvalar olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Yine buradan altı zincir sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört. Yine aynı yere. Burası böyle olacak.
Yine altı zincir sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası tabii kurulum aşaması olduğu için sayarak ilerliyoruz ama üst sıralarda saymanıza gerek kalmayacak. Daha da kolaylaşacak. Şimdi yine dört zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yani hatta şurada kaç zincirin kaldığını tahmin ediyorsanız ben de üç kalmış gözüküyor. üç çekeyim. Aynı son zincirin içerisine batıyorum. Şimdi burada yuvalarımızı oluşturduk bakın. Şöyle minik minik yuvalarımız var. Onların içerisine modelimizi kuracağız. <coughs> Şimdi şurayı yapıyoruz. Bakın şu uca geldik. Geri döneceğiz ve modelimize başlayacağız. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri dönüyorum. Nereye geri dönüyorum? Şurada dört zincir çektiğim halkamı yapmıştım ya. Onun içerisine sık iğne yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı halkanın içerisine sık iğne yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine aynı halkanın içerisine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine aynı halkanın içerisine sık iğne yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, <coughs> altı zincir çekiyorum. Bir sonraki halkamın içerisine geçiyorum. Şimdi şöyle göstereyim ne yaptığımızı. Bakın. Şurada sanki üçlü pimpirik gibi ama sonraki sırada şu ortadakinin içerisine batarak ilerleyeceğiz. Yani şurada zeminde yaptığımız, şu an içerisine işlem yaptığımız yuvarlaklarımız var ya. Şimdi modelde yaptığımız şu ortadaki yuvarlak onun yerine geçmiş olacak arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi yapalım, daha iyi anlayacaksınız. Yine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Buraya bir sık iğne yaptım yine. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Ortadakine beş, kenardakilere dört çekiyoruz. İpiniz kalınsa onu ayarlayın. altı zincir çekiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bakın. dört zincir çektim. beş zincir çektim. Hepsinde sık iğne ile bağlantılarını yaptım. Yine altı zincir çekip bir sonraki halkama gidiyorum. beş zincirimi çektim.
Şimdi sona geldim. Burası uz-, çok uzun olmadığı için burada üç zincir çekmem yeterli. Hemen bağlantımı yaptım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir çektim. Hatta on bile çekilebilir. Çünkü burası birincisi üç zincir yukarıya doğru çıkan trabzanımız gibi olacak. Diğerleri de şuradaki bağlantı yerim olacak ve bunun tepesine bağlantımı yaptım. Dedim ya ortadakilere bağlantı yapacağız bakın. Şimdi, şimdi ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine tepesine bir tane sık iğne yapıyorum bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Bir sonraki çiçeğin ortasındakine sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Yine altı zincir çekip bir sonrakine ulaşıyorum. Çok kolay ve keyifli örülen bir model. Güzel de duruyor. Yazlık bluzlar yapılabilir bundan arkadaşlar. Şık durur. Renk önemli yalnız. Renge dikkat edin. Güzel bir renk olmazsa model güzel görünmez. Şimdi burada altı tane çekmiyorum. Çünkü şurada zincirim az kaldığı için ben az çekmiştim. Şimdi bunun herhangi bir yerinden bağlantısını yaptım. Bir trabzan yaptım ve bu sıra tamamlanmış oldu. Şimdi geri dönüyorum. Bu kısım az olduğu için şurada bakın. Zincir sayımı dört ile ya da beş ile sınırlandırıyorum. altıya gerek yok. Şimdi yine aynı işlemleri yapıyorum. Bakın dört zincir çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. beş zincir çekiyorum. Yine aynı yere sık iğne yapıyorum. Yine dört zincir çekiyorum. Yine aynı yere sık iğne yapıyorum. altı zincir çekip bir sonrakine geçiyorum. Bu kadar kolay ve keyifli. Yine dört zincir çekiyorum. Yine sık iğne. Yine beş zincir çekiyorum. Aynı yere sık iğne. dört zincir aynı yere sık iğne. Bu şekilde ilerliyoruz. Bakın. Yukarıya doğru ilerledikçe bu daha da güzel görünecek. Şu an için tam da şunlar belli olmamış. Birazcık daha örelim. Bir zincir daha çekim altı olmamıştı. Aynı şeyin tekrar olduğu için söylemedim arkadaşlar. Şimdi altı zincirimizi çekip bir sonrakinin içerisine geliyoruz.
dört zincirimi çektim. Sık iğne yaptım. beş zincirimi çektim. Sık iğne. Yine dört zincir. Yine sık iğne. Şimdi şuraya kadar. Burada şöyle, yani şöyle yaparsanız bir, iki, üç, üçüncü zincirin içerisine batmaya çalışırsanız daha düzgün duruyor. Şu şekilde. Şimdi yukarıya çıkıyorum. dokuz zincir çekiyorum. Ve geliyorum bunun ortasındaki tepe noktasına sık iğne yapıyorum. Şimdi beş zincir çekiyorum. Yine aynı yere sık iğne yapıyorum. altı zincir çekiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Yine beş zincir çekip içerisine batıyorum. altı zincir çekiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Yani bu sırada yaptığımız işlem bu. altı zincir çekiyoruz. Bir sonrakine bağlantı yapıyoruz. Sonra beş zincir çekip içerisine sık iğne yapıyoruz. Bu sırada bunu yapıyoruz. Bir sonraki sırada yine aralarda kaç zincirle bağlantı yapıyorsak onu yapıyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında içerisine dört tane zincir çekip yapıyoruz. Bakın şimdi aynı yere geliyorum. Tekrar orayı göstereyim. Bakın döndüm. Şimdi buradan dört zincir çektim. Bağlantımı yaptım. Şimdi bunun içerisine dört zincir çekiyorum. Bir sık iğne. Sonra beş zincir çekiyorum. Sık iğne. Yine dört zincir çekiyorum. Yine sık iğne. Sonra altı zincir çekip bir sonrakine geçiyorum. Bu kadar kolay, keyifli, kafa karıştıracak hiçbir şey yok. altı zincir çekiyorum. Evet, sona geliyoruz burada. <clears throat> Evet, modelimiz böyle. Dediğim gibi birinci sırada sadece zincir çekip tepe noktasına batıyoruz. İçerisine beş zincir çekip tekrar batıyoruz. altı zincir çekiyoruz bir sonrakine. Yine beş zincir çekip sık iğne. Bu böyle. İkinci sıraya gelince aralarda yine altı zincir çekerek ilerliyoruz. İçerisine dört zincir çekiyoruz sık iğne. Sonra beş zincir. Sonra tekrar dört. Yine altı zincir çekip bağlantı. İki kere de tamamlanan şöyle güzel bir model. Yani e, böyle daha naylon bir iple yapılırsa çok güzel de olabilir. Tamamen size kalmış böyle bir model arkadaşlar. Ee, bu şekilde bitirmiş olalım. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın.